Van Gölü'nde yaşayan inci kefalinin muhteşem gece yolculuğu devam ediyor. Kaçak avcılara da göz açtırmayan ekipler 7/24 nöbet tutuyor.
Van Gölü'nde yaşayan ve Mayıs ayından itibaren suyun akışının tersine yüzerek tatlı sulara yumurta bırakmak için göç eden inci kefalinin muhteşem gece yolculuğu devam ediyor. Dünyada sadece Van Gölü'nde yaşayan ve üreme döneminde suyun akışının tersine yüzerek tatlı sulara göç eden inci kefalinin engel tanımayan zorlu yolculuğu böyle görüntülendi. Yumurta bırakmak için tatlı suya çıkan inci kefali balığının avlanması 15 Nisan 15 Temmuz tarihleri arasında yasak olurken bu yolculukta eşsiz bir görüntü sergilendi.
Evet, Van Gölü'nde yaşayan inci kefalleri 29 Nisan tarihinden itibaren gölden akarsulara giriş yaptı ve akarsuların yukarı kesimlerine doğru göç etmeye başladı. Bu seneki en büyük korkumuz kuraklık dolayısıyla akarsulardaki debilerin düşük olacağı yönündeydi. Fakat son yağan yağmurlar ve kışın kar yağışlı geçmesi derelerimizdeki şu ana kadarki yeterli su miktarının olmasını sağladı. Bu bizler için oldukça sevindirici.
Kaçak avcıların hedefi haline gelmemesi için Van Valiliği öncülüğünde İl Jandarma Komutanlığı, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü, Van Büyükşehir Belediyesi ekiplerince sıkı önlemler alınıyor. İnci kefalinin yoğun olarak göç ettiği yaklaşık 5 kilometre mesafesi olan Erciş ilçesindeki Deliçay ile 23 kilometre yol kat ederek Muradiye ilçesi Balıbendin'e geliyor.
Derelerin gündüze nazaran geceleri çok daha fazla balıkla dolduğunu görüyoruz. Çünkü gece balık kendini çok daha güvende hissediyor ve derelere akın ediyor. Balık gecenin adeta karanlığını bir yorgan gibi üstüne örtüyor. Kaçak avcılardan saklanma hissiyle beraber gece göçün çok daha yoğunlaştığına şahitlik ediyoruz.